Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fortnite oynayacağız. Arkadaşlar ben birkaç gündür monitörümü doğru dürüst kullanamıyorum. Çünkü arıza yaptı. Kusura bakmayın, şu anda başka bir odadayım. Bugün sizlerle dediğim gibi Fortnite oynayacağız. Bilmiyorum, umarım beğenirsiniz bu videoyu. O zaman başlayalım. Şöyle John Wick'le beraber başlıyorum. Burada söylemem gereken bir şey var. Burada görevler var. Bu görevlerle beraber çok güzel şeyler alabiliyorsunuz. Mesela şu kazma. Şu kazma bayağı değerli olacak, onu söyleyeyim size. Onun dışında şu planör. Çok güzel. Bunlar zamanı gelince değerli olacaklar. Bu arada ilk defa benim videomu gördüyseniz abone olursanız sevinirim. Çünkü videolarıma emek veriyorum. Sizlerin de abone olması benim için çok büyük bir destek olur. Şimdi evet arkadaşlar, başlayalım.
Sesim geliyor mu?
Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu Halloween, yani Cadılar Bayramı güncellemesi cidden bayağı güzel. Yani en iyi güncellemelerden bir tanesi diyebilirim. Ben de pek rahat olmadığım için kötü oynayabilirim. Yani kusura bakmayın. Dediğim gibi başka bir mekandayım. Şimdi benim en son tuvalet kırma görevim var. Tam tuvalet yok artık. Sizlere şöyle söyleyebilirim. Bu tarafta çok güzel yapabilirsiniz yani direkt <clears throat> bildiğiniz gibi önünüze bir tane tuvalet çıkıyor. Arkadaşlar cidden dediğim gibi izleyip de abone olmayanlar ne olur bir abone olun yani. Ki içeriklerim de güzel yani. Böyle devam etmeye, yani böyle yapmaya devam edeceğim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Videolarım son zamanlarda az izleniyor. Farkındayım. <clears throat> Uzi çıktı. Tam bu silahın işimizi build yapalım. <clears throat> Build konusunda da o kadar iyi değilimdir bu. Kalkan, sandık mı? Mini bir şeyler çıkacak. Görüşürüz.
Bir <clears throat> yiyelim. Koluyla sıktım. Dilerseniz arkadaşlar size yeni gelen mekanları yavaştan bir göstermek istiyorum. Bu arada her gün olmasa da bazen canlı yayınlar yapıyorum. Şunu bir alayım, öyle göstereceğim. Kusura bakmayın. Dediğim gibi şu anda. <clears throat> Ama alıştığımda daha yapabileceğim. Çünkü dediğim gibi rahat bir ortam değil. Zaten kameradan gördüğünüz gibi birazcık yukarıya bakıyorum. Bazen bak. <clears throat> Güller diğer önceden vardı. Ama yeni güncellemede daha değişti. Yani çiftlik geldi. Evet arkadaşlar, bir işim çıktı. O yüzden videoyu yarıda kesmek zorunda kaldım. Şimdi devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bu sefer diğer <clears throat> yani direkt Gazap geçidine atlayalım. Biz sizlere bu yeni gelen yerleri daha iyi gösterebilirim. Zaten belki de biliyorsunuzdur. Veya Gazap geçidindense şuraya gidelim ilk. Şu evde Testere filminden bildiğimiz Billy var. Eddie dedim, pardon. <clears throat> Direkt oraya atlamaktansa Türkçe konuşuyor. Bir bakmak istiyorum. Oğlum hemen çıkacağını bilmiyordum. Hemen çıkacağını bilmiyordum. Hayır, hayır, öleceğim, öleceğim.
Geliyor lan. Çok korktum. Ben Türkçe dublajını sadece dinlemek istiyordum. Bir adam bağırdı bir anda. Çıktı böyle, korktum oğlum. Gel. Başkasına bulaştı kesin orada. Evet. Boşver, yürü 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 yürü. Ben hiç uğraşamıyorum dostlarım bunlarla. Ben sadece lootumu yapıp oyunuma bakacağım. Orada söylememiş olmayayım. Edward Makas eller geldi. O da bence güzel bir skin yani. Ben beğeniyorum. <clears throat> Tamam. Oo. Hayır ya. <laughs> Belki öldürürüm diye düşünmüştüm. Evet dostlarım, bugün videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda daha detaylı oynarız. Bu arada yeni gelen bir mod var. <clears throat> Cadılar Bayramı için. Onu da hep beraber ekipli bir şekilde oynamayı düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. O zaman güne güne bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Hoşçakalın.